Merhaba arkadaşlar.
Proda Gaming'in.
Yeni bir videosuna hoş geldiniz.
Berbat bir giriş. Bugün yeni bir oyuncumuz var aramızda.
Bir dakika, ben önce bir açıklama yapsam.
Tek bölümlük.
<clears throat>
Açıkla.
Burada da gördüğünüz gibi arkadaş gel.
Arkadaşlar bu harita böyle değil. Tabii ki de hayranımızın haritasına da dokunduk.
Fatih. <laughs> Gel, gel şunu.
<laughs> Yani burada sadece W yazısı vardı hani. Zaten kamera arkası koyacağım. Bundan sonra kamera...
Şu bıyıktı ya, bıyıktı bu adam. Şimdi
Harbi <laughs> şey oldu bu, Hristiyan yaptık bunu. Şimdi teker teker yarışacaklar. Kazanan da kazanacak yani.
kronoma da her neyse ondan tut işte.
Evet, Kronomeira.
Değil mi Fatih?
Evet, ilk önce şeyle yarışacağız.
Ben atlıyorum ya.
Çünkü artık Burhan'dan sıkıldım ya. Yüzünü görmek istemiyorum ya. Nasıl bir insan ya da insan değil yani.
Yüzünü bile gör. Yoluma çıkmasa.
Burhan sen arkada kal. Evet. Yeni yarışmacımızı bir tanıtalım.
Söz
Okan kendini biraz tanıt. Az da olsa.
hangini mi?
Evet. Benim adım Okan. İşte sizi videolarınızdan gördüm falan, beğendim dedim. Niye olmasın, gidip konuşayım falan.
Ben
Bizim
Siz de
video channel.
neremizi beğendin? Biz malın tekiyiz.
sağ olun. Çok hoşuma gittiniz.
Adam kendini ifşa etti böyle. <laughs> Kaçıyoruz.
Evet.
<laughs>
Nasıl atlıyorum? Dur bakayım.
Evet, arkada davulcu beatbox yapıyor.
Kim yapıyor?
Oğlum o davulcu rapçi herhalde. Kutu dum dum ça.
Lan copyright. Ha öyle yapmayacaksın. Neyse.
İşte anti copyrightçi.
Çok geçmeden başlayalım isterseniz.
Evet.
Burhan sen geriye git.
Ben şunlara tapayım. Amen.
Burhan kamera arkası
Tövbe yarabbim.
Adam.
mükemmeldi. Evet. Okan 3 deyince başla. 1, 2, 3.
5.
Başla Okan. Evet yeni... Evet Okan orayı unuttun. Okan Allah belanı versin. Lan bir sus. Ben burada sunucuyum. Ben burada saksı değilim. Burhan beni şey yapamazsın. Evet şu anda arkadaşımızın <laughs> buzul çağında. Buzul çağını geçiyor. Oh my god. Tekte geçti adam. Vay amına koyayım. Hile açmış dolanıyor ya ortalıkta. Evet Okan toplar da geçiyor.
Kim ya?
Kırmızı topları. Bunlara bir plugin yüklemek lazım.
Evet.
Bunların eline verelim bir. Evet. Okan kırmızı toplara geçecek. Okan çok iyi gidiyor. Burhan'ı geçebilir. Zaten Burhan malın teki. Burhan'ı geçmeyen yok ki. Evet. Okan. Evet Okan buradan da çıkıyor. Burhan'ın adını unuttum. Daireye kaymaktı. Kim kime kayıyor o belli değil. Evet Okan kaydı. Kayamadı. Bravo.
Kayarken kayıldı o
Sonunda ya.
Yani sonunda gelip burada kalmak insana nasıl koymasın.
Ajdar
Hajdar'dan copyright yenir mi? Evet. Okan devam ediyor.
Yenmez mi?
Bir dakika Okan. Bir dakika benim şuraya gitmem lazım.
Git ya bana. Oğlum bunun üstünü kapamışsınız ya.
Geç Okan. Okan. Bir dakika.
Kimse bana vuramadı.
Ulusal marşımız başladı.
<laughs> Allah'ım ya.
Evet. Okan buradan botunu alıp da gideceksin ona göre. Boku yani bok.
Köydeki yazıyı kimseye okutma. Kronomome bir şeyi en az olan kazansın. O yazıyı okuyacak.
Evet.
Oğlum burada bir tane var lan.
Tamam. Sonra onu ben koyarım oraya bir tane daha. Hadi dur yiğittireyim.
Yürümüyor lan.
Hadi. Aşağı düşecek beyler. Her iddiaya varım. Her iddiaya varım. Oha.
Ya.
Ya.
Böyle mod olur.
Oo, bu botu niye aşağı attın? Bunun hiç gururu yok mu?
Bana ne? İnal.
Şerefsiz. Adamı canlı yayına aldık. Milleti burada şey yapıyor. Evet Okan.
Canlı yayın.
Evet canlı yayın.
<clears throat> Yazıyı okutma, yazıyı okutma.
Bir dakika.
Hayır hayır, okumayacak yazıyı. Hayır.
Evet. Evet. Aşağı atla.
Okursa küserim.
Bunu okuyayım mı?
Atla aşağı. Evet.
Eyvah eyvah.
Uzun atlamada atladı. Şuraya gelip wipeout de ve bitir.
Yazıyı okutma.
Wipeout de lan.
Tepele.
Wipeout.
Evet.
Tepele.
İlk yarışmacımız Okan bitirdi.
Eyvallah.
Şimdi sıra Burhan'da. Evet sayın seyirciler, sıra Burhan'da. Burhan.
Dur bir dur. Duyuru yapacağım, tamam mı şeyin sonunda, hatırlat bana.
Evet. Sonunda mı yapacaksın duyuruyu?
Evet, şeyin sonunda.
Şeyin. Neyin?
Oyun bitimi. Wipeout'un sonunda anla.
Evet. O orada bir göz görüyorum. Oha, mükemmel göründü şu an. Evet Burhan, 3 deyince başla. 1, 2, 5.
Anladım yani.
Adam alışkın. Başla dedim mi? Neyse başla artık. Evet Burhan geliyor. Videolarımızın klasik ismi Burhan. Yine burada. Allah'ın belası.
Amerika'da hani bir adam var her televizyon programının arkasında. O mu ne varmış? O.
Acun mu?
Aynen aynen.
<laughs> Burhan.
Amerika'da Acun ne arasın ya?
Acun'un eli her yere uzanır.
Acun ben demedim. Kim dedi?
Acun bir şey. Acun yine ünlüydü. Acılarını eli her yer uzanır deseydi.
Gözükme Okan, videoya gözükme. Sıçtın içine.
Sabah yapayım dur.
Lan zaten sabah.
Of sabah ben
Evet Burhan şu an daireye kaymakta. Acaba Burhan mı kayacak, daire mi? Bakalım.
her türlü ben.
Evet Burhan kaydı ama kayamadı çünkü o bir kız. Bir dakika Burhan.
Evet, o yüzden adım Burhan değil mi? Kürt ya.
Evet Burhan.
Oha, hiç damage yemedim.
<laughs> Adam damage yemedi, damage.
Of. Al. Gaming.
Bana bak.
Oğlum bana vuramadı bile ya. Hıh, rezil.
Sen game mode'daydın herhalde zaten.
Vallahi.
Yo değildim. Bana vuramadılar.
Bir dakika Burhan, epic fail. Dur. Al.
Hadi koy da.
Al, <laughs> koydum oraya. Evet sayın seyirciler, Burhan yardıracak şimdi. Burhan bu tür parkurlarda ustadır. Şimdi botu kırar eminim.
Kırmadı. Evet, Burhan kırdı, ben kırar demiştim. Düden Şelalesi'nde şu anda, adını söylemeyi unutmayayım. Burhan, Düden Şelalesi. Ah.
Ah ya, hiç shift'e basmadan geçmeyi deneyeceğim.
Evet. Hiç çifte basmıyorsun yani. Hiç anlaşılmıyor.
Hop.
Ben hiç basmamıştım.
Burhan uzun atlamada beraber atlayalım.
Rezilsin.
Oo.
Oo.
Çıkış ne ya?
Şuraya gel ve wipe out de.
Vay.
Evet, mükemmelsin.
Dur butona da basayım. Dıt.
Şimdi durduruyorum arkadaşlar. Birazdan kazananı açıklayacağız. Merhaba arkadaşlar, yarışmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi kazananı açıklayacağım. Kazanan çok saliseli bir farkla Burhan.
Ne oldu? He?
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Kaybeden de.
Ya. Kaldırma kaldır.
Evet, ilk önce Okan, yarışmayı kaybettiğin için ne düşünüyorsun?
İşte bir şey düşünmüyorum.
Bir şey düşün.
Sonuçta kaybettim.
Sonuçta kaybet.
Ama yani yarışmak da önemliydi.
Ne önemlisi?
Bu kızan beni yendi.
Bu adam <laughs> bu o Burhan.
Ne diyorsun lan Fatih?
Birbirinizi tebrik edin, tokalaşın bir tokalaşın.
Burhan. Gel gel tokalaşalım sen.
Tamam. Bu, sen kenarda dur.
Yazılara koyalım bakalım.
Okan kenarda dur. Arkamdan gel. Evet, Burhan yine sen kazandın.
Her zamanki gibi ya.
Yani bu artık senin ne kadar ne olduğunu anladık.
Ben şunu okumadan duramayacağım ya.
Oku bakayım mı? Ne yazıyor orada?
Ödülünüz bir köy. Köylüleri sat. Ama başbakana da vermeyi unutma kıza sonra. Bu mapı yapan Dömen Kayra 1991 tarafından yapılmıştır. Tüm hakları falan filan, sadece mapı çalmayın. Neyse koyun tadını çık.
Şimdi bu mapı çalmayın derken ne diyor?
Bekle dur. Arkadaşım sen bize hırsız manası mı yapıyorsun?
Ağzına sıçarız. <laughs>
Bak burada 3 kişiyiz. 4.'yü arıyoruz. Biz 4 kişiyiz, kardeş yapacağız sonra.
Evet Burhan, istersen şöyle bir dolanalım. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Yani bize hırsız demeyi hoş bulmuyorum.
<laughs> Sen nasıl bize hırsız dersin?
Mapın başında bir dakika, mapın başında gördüğün gibi hiçbir şey çalmadık.
O kadar haritanı <laughs> oynadık. Sen nasıl bize hırsız dersin? Nasıl?
Allah, çek çek.
Map'i de attınız ya.
Yıkarım lan burayı.
Her neyse.
Yıkarım lan. Alın lan.
Erkekleri bir kenara ayıralım şimdi. Bunu hiç sevmedim.
Bir dakika.
Bundan uyuşturucu kaçakçı olmuş.
Burhan, bir bak Burhan, bana bak.
Öldüreyim mi?
Burhan, bu seferki ödülünü ne yapmak istiyorsun?
Yine satacağım. Her zamanki gibi. Bu sefer daha büyük pahalandıracağım.
Adam pezevenk.
Arkanda başbakan var. Sana bakıyor.
<laughs> Mükemmel. Başbakanım.
Başbakan çok güzel bakıyor beyler.
Başbakanım ilk önce sizden özür dileriz. Burhan önceki videoda size bir şey Burhan size kız vermemişti.
Yani size ayıramadık. Evet ya.
Yani ama kızı istemeni... Oğlum adam çöktü bir anda.
Başbakana suikast.
Başbakanın suikast, adamı aşağı gönderin hadi. <laughs> Yürüyün gidin. Böyle başbakan olmaz olsun.
Recep düştü beyler. Tamam. Türkler toplansın alay.
<laughs>
12 yaşındaki bıçak Recep'ten de <laughs> seviniriz.
Oğlum bu ne, adam ahaliyi topladı. Hepsi arkama geldi, ödüm koptu.
Beyler evlere bakalım isterseniz.
Ula
Oha.
bakayım. Sen ne yapıyorsun?
Bir evde kaç kişi var?
Ne yapıyorsunuz?
Nerede?
Burhan, herkes yanıma gelsin arkadaşlar.
Grup yapıyor.
Herkes yanıma gelsin.
Nerede?
Oha.
Yanın nerede?
Senin yanını.
Ah.
Gelin.
Bu seferki daha değişik bir şey yapmayı planlıyorum. Bir saniye Asuman abla.
Öne baksın herkes.
Bir dakika. Bir dakika.
Benim baktığım yere bak.
Önüm ne taraf?
Bekle bekle bir saniye.
Okan öne bak. Benim baktığım tarafa bak ya.
Fako beni bak.
Hadi Burhan.
Tamam bir dakika gelin.
Seni bekliyoruz. Bu arada Okan'ın skininden şey yapmayın arkadaşlar. Benden hata olduğundan öyle bir skin yoksa onda skin yok şu an. Kimi sikiyorsanız skin yani.
Evet.
Hadi ne yapacaksak.
Gel yanıma. Prodo Gaming'in başka bir videosunda görüşmek üzere. Yine böyle bu ya güle güle arkadaşlar.
Evet. <laughs> Bum.